Bu fani dünyada kibirli olmanı gerektirecek hiçbir şey yok. O yüzden hem insanlara hem de Allah'ın yarattığı canlı ve cansız varlıklara her zaman alçak gönüllü bir şekilde davran. Kendini fazla abartma. Ne dağları yerinden oynatabilir, ne de gökten yağmur yağdırabilirsin. Haddini bil ve ona göre davran. Her şeyin üstesinden gelemeyeceğini asla unutma. Ayrıca büyüklük kompleksine kapılıp insanları ezerek arkadaşlarını kendinden uzaklaştırma. Kibrine yenilip hep daha fazlasını isteyerek de hayatını zehir etme. Çaresizlik tuzağına düşme. Hayat akıp gidiyor. Çiçekler açıyor ve güneş doğudan doğmaya devam ediyor. O zaman her zaman bir umut ışığın olduğunu aklından çıkarma. Çünkü bu düzeni kuran yolunda gidilmesini ister. Her şeye hakim olmak için uğraşarak hayatını yaşanmaz hale çevirme. En zor zamanda bile kesinlikle ümitsizliğe kapılma. Senden iyi durumda olanlara bakıp üzüleceğine, senden zor durumda olanları görüp rahatla. Bir iyilik yaptığında karşılık beklemeden yap. Yaptığın iyilikleri unut ve anlatarak onları kıymetsizleştirme. İyilik yapma arzunu herhangi bir şarta bağlama, vermek, almaktan daha büyük bir ihtiyaçtır. Bunu asla unutma. Tek başına mutlu olunamayacağını bil. Çevrenin mutluluğu için gayret göster. Seni huzursuz edecek kimlik yoksunlukla, yoksunlarından, şuraya geri gel. Tek başına mutlu olunamayacağını bil. Çevrenin mutluluğu için gayret göster. Seni huzursuz edecek kimlik yoksunlarından uzak dur. İhtirasını törpüle. Hiçbir sırrın sonsuza kadar gizli kalmayacağını unutma. O yüzden yüreğinden geçenleri sakla, dilinle açığa çıkarma. Ölümden korkmak yerine, ölümden korkmak yerine ölüm gerçeğiyle yüzleş. Elinde olmayan durumlar için üzülmek yerine onu kabullen ve öyle yaşa. Korkuların tutsağı olarak yaşamaktan vazgeç. Sana yapılan kötülüğün karşılığını vermek yerine öfkenin dinmesini bekle. Eleştirinin keskin bir bıçak olduğunu unutma. Söyleyeceklerini iyi tart, daha sonra üzüleceğin sözcükler kullanma. Çıkarcı, çıkarcı sakın ha olma. Adil davran. Bencil davranarak kendini yalnızlaştırma. Ayrıca tebrik etmeyi kesinlikle bil. Ön yargılarla hayatı kendine zehir etme. En sevdiğin şeyleri başkalarıyla paylaşmanın keyfine var. Hayatının vazgeçilmezleri olsun ve onları küçük çıkarlar için asla feda etme. Muhatabına güvenmek istiyorsan önce sen güvenilir ol. Güvenilir ol.
Muhatabına güvenmek istiyorsan önce sen güvenilir ol. Peygamber Efendimizin, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem, peygamber olmadan önce el emin olduğunu sakın aklından çıkarma. Yazdıklarının ve yaptıklarının peşini bırakmayacağını unutma. Gücünü, kalemini ve kelamını insanların yararına kullan. İyi bir dostun paha biçilmez olduğunu ve hayatını güzelleştirdiğini, onlar olmadan tek başına yaşanılamayacağını sürekli hatırında tut. Bildiklerinle açıklayamayacağın şeyler hayatının kabusu olmasın. Bilmediklerinle ilgili gelen haberlere de hemen inanma, iki kere araştır. Merhametli olmaktan asla vazgeçme. Yüreğinde merhamet olmayanın akıbetinde cennet olmayacağı düşüncesini hayatının merkezi yap. Sakın anne ve babana öf bile deme. Allah'ın rızası da öfkesi de anne babanın hakkıdır. Onları gözet ve seni sevenleri de ihmal etme. Kendini sürekli övmekten vazgeç. Vazgeçilmez olmadığını kabul et. Heveslerini kendine ilah edinme. Modern hayatın, kendilerince modern hayatın çarpıklaştırdığı maalesef kadın erkek ilişkilerinin hayatını esir almasına izin verme. Sözünde durmamanın utanç verici olduğunu aklından çıkarma. Sözün senet olduğu zamanlarda insanların nasıl davrandıklarını düşün. İnanma duygunu canlı tut, diri tut. Ne zaman kalbinde bir rahatlama hissedersen yolunda gitmeyen bir şeylerin olduğunu anla ve hemen onu zikirle, fikirle, şükürle cilala. Karar verirken vicdanının sesini duymazlıktan gelme. Vicdanı olmayanın sadece bir et parçasından ibaret olduğunu aklından çıkarma. Kendini hep daha iyiye, hep daha iyiye ulaşmak zorunda olduğun fikrine koşullama. Hedeflerini belirle, onun için mücadele et, başardıklarının da tadını çıkar. Bir işi bitirmeden de diğeri için acele etme. Ey gönül, aşkı bilmeyen de şiir bulunmaz. İnsan olmayan da şuur bulunmaz. Dervişin dilinde küfür bulunmaz. Kitap okumayan da kültür bulunmaz. Yaratılanı sevmeyen de huzur bulunmaz. Sadece mideni değil, aklını da, yüreğini de, ruhunu da iyi amelle besle. Ondan sonra da bunları uygulamak için ortamlar ara ve bul. Çok konuşanların değil, çok iş yapanların safında yer al. Hadi, hadi o zaman Hızır yoldaşın olsun.